Kerbela'da içimizi, yüreğimizi sızlatacak, yüreğimizi parçalayacak üç büyük haykırış vardır. Birincisi Abdullah bin Muti gelecek meşhur, meşhur sahabe. Hazreti Hüseyin'in boynuna sarılacak, sakallarını öpecek. Hüseyin'im gitme, kurbanın olayım gitme, Küfe halkına güvenme. Seni şehit edecekler babanı şehit ettikleri gibi. Gitme diyecek. Peygamberin son gülü gitme diyecek. İkinci büyük haykırış. Kerbela'dalar. Üç gündür su içmiyorlar. Anaların sütü kurumuş, çocuklar feryat ediyor su diye o sıcağın çölün ortasında. Zalim komutanla konuşurken Hazreti Hüseyin ona diyecekler biz size su vermiyoruz. Hazreti Hüseyin diyecek ki şu Fırat ve Dicle'de Yahudi Hristiyanlar su içiyor. Siz peygamber torunlarına bir damla su ver.